Ay dikkat edin, eliniz, eliniz kesilmesin sonra.
Aynen bak, bunun atılması gerek. Yoksa birine zarar verebilir. Hem zaten kullanılmaz halde.
Ama belki yapıştırılırsa
Neden yapıştırmadın o zaman? Çünkü sen de biliyorsun, bu artık yapışmaz. Bakalım başka ne varmış?
şey onu atın isterseniz, eliniz kesilmesin.
Bu çözülmüş bitmiş. Neden hala burada?
Babanın onlar. Baba bulmacalarına çok önem verir. Ararsa bulamaz sonra.
Çözdüğü bulmacayı neden tekrar arasın ki?
Ee, belki bir daha bakıp kendiyle gurur duymak ister.
Yenilerini çözdükçe duyacaktır zaten. Bence bu da atılabilir. Sence?
Ama ya e, sonra bir daha ararsa bulamazsa bana kızmasın. Ya kızarsa, nankör derse?
Senin gibi bir evladın nankör denmesi için nankör olmak gerek. Sence baban böyle biri mi?
Değil.
Şunda ne varmış? Sanırım sana epey bir papatya almış.
Alamayacağı günler geleceği için bunları atamam.
Bunlar çürümüş. Ama içeridekileri atmak istemezsen kurutup bir defterin ya da kitabın arasında saklayabilirsin. Hem böyle kokmazlar o zaman.
Onlardan da var. Çok var onlardan odamda.
Ama onlar böyle kötü kokmuyor değil mi? Çünkü onlar anı, bunlarsa çöp. Bir de bunu açalım.
Annemin elbisesi bu. At demeyin sakın, atamam ben bunu.
Peki neden burada çöp poşetinin içinde?
Ee, yağ sıçradı, yıkayacağım ben bunları.
İyi ama giyemez ki zaten.
O değil, ben giyeceğim.
Neden? Hiç senin yaşına yakışan bir şey gibi görünmüyor.
Önemli değil. Giymem gerekiyor.
Neden gerekiyor?
Onu unutmamak için. Ee, unutmadığımı bilmesi için.
Unutursan ne olur Safiye?
Ben de sana söz veriyorum Safiye. Beni unuttuğun her gün kardeşlerinin ömründen bir gün eksilecek.
Kardeşlerim ölür.
Annen öldükten sonra mı onun elbiselerini giymeye başladın?
Yok. Daha sonra.
Abla, hoş geldin. Canım benim. Çok özledim abla seni. Dur ay. Terliklerini vereyim. Nasıl özledik seni anlatamam. Burnumuzda tüttü. Neriman da çok özledi abla. Ama şey o şimdi uyuyor. Seni görünce çok sevinecek. Nasılsın? Memleket nasıldı?
Bir müsaade et Gülben. Ablan yoldan geldi, yorgundur. Bırak dinlensin biraz.
Ha şey ya tamam tamam sen yat abla geç. Ben zaten odanı temizledim. Mis gibi yaptım. Çok güzel yer ama şey abla çok uyuma olur mu? Çünkü akşama sana çok güzel yemekler hazırlayacağım. Ablacığım odam burada.
Annemin odasında kalacağım ben.
Sonunda döndük evimize Safiye. Oradan kurtulduk bak. Ayıramadılar bizi. Hadi çıkar onları. Üstüne hastane kokusu sinmiş.
Abla uyandın mı artık? Girebilir miyim? Ş- Şey e, sana kek yaptım abla. Hem de portakallı biliyor musun? Yani sen yokken komşulardan hep tarifler aldım. Hepsini de yapabiliyorum abla. Yani tabii senin kadar iyi değil ama işte.
Hiçbir elbisenin, eşyanın, hatta ölmüş birinin böyle bir gücü yoktur. Hiçbiri kardeşlerinin ömründen eksiltmez. Bu sadece yanlış ve kötü bir inanç. Ve bundan kurtulmak da senin elinde.
Ben o riski göze alamam. Siz bilemezsiniz. Zaten annemi dinlemediğim her konuda başıma felaketler yağdı benim. Hep sevdiklerimin başına bir şey geldi.
Peki bunu giymemişsin. Hem de buraya çöplerin arasına atmışsın. Kimseye bir şey oldu mu? Olmadı. Hatta bırak kardeşlerine zarar gelmesini, Gülben'in içinde bir can yeşermedi mi? Bak gördün mü, demek ki haklıymışım. Bu sadece yanlış bir inançtan ibaret.
Bilmediğiniz şeyler var. Naci,
Söyleme ona. İnkar edecek.
Evet Naci.
yok söylemeyeceğim.
Bak Safiye, babanın dönmesini ne kadar istediğin belli. Bunları atarsan dönebilirler. Bir düşün. Bu işe yaramayan eşyalar babanın kardeşlerinin yanında olmasından, Gülben'in bu eve girip çıkmasından, seninle annelik sevincini paylaşmasından daha mı önemli? Bu çöp poşetinin içinde olan şey senin bugününü nasıl etkileyebilir söyle bana.
Kapadığın o kapının ardında daha iyi olmanı sabırla bekleyen çok insan var. İşte onlar senin bugününü etkileyecek olanlar. Çünkü orada koskocaman bir sevgi var.